Banza, Haaland, vur ya.
Yes, I'm the boss.
Ve selam arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar ben burada bir tane gönderi paylaştım. Burada da sizin isteğinize göre video çekiyorum. Yalnız şöyle bir sorun var. O gönderiye sadece iki kişi yorum yapmış. Yorumlarınızı bekliyorum. Challenge tavsiyelerinizi. Şimdi arkadaşlar bu YouTube'a içerik olarak çekeceğim. Ona göre burada kalın. Şimdi bak, kadro bu. Tamam. Yedeklerim bu. Kadro dışı oyuncularım bu. Şimdi hocam bir saniye. Bana boş bir tane lazım. Şunu sildik hocam. Şuraya bastık. Şuraya geldik. Vallahi öyle. Ya şöyle düşün bak, şu an yeni oyuncular geliyor çıkar yani diyorum hani basayım içerik olsun YouTube'a. Hoş geldin Trivela Quaresma. Benim yayın da hep Beşiktaş'la. Şimdi çarka gideceğiz hocam. Dur. Şeyi de seçelim mi? Teknik direktör kim olsun? Amorim olsun bence ya. Xabi Alonso var. De La Fuente. Amorim olsun. Hızlı kontratak yapalım abi. Aynen bence de Amorim. Yok, menajer değiştir değil. Menajer oyun tarzı. Hızlı kontratak. Tamam. Şimdi abi dur. Şuradan çarka gideceğiz. Bu çarkta hangi takımlar olsun? Hangi takım olsun söyleyin. Bence Milan olsun abi. Milan'ı ben yazdım. Gerisi size kalsın. Milano yazdık. Tamam, Barça. Barcelona'yı da yazdık. Başka kim olsun abi? Galatasaray olsun abi. Hatta Galatasaray, tamam mı? Beşiktaş, Fener'i de yazalım. Fener.
Tamam, çok güzel. Başka? Inter. Inter'le Real Madrid. Inter yaz abi. Real Madrid olsun abi. Trabzonspor, Bayern. Tamam. Trabzonspor'la Bayern'i yazalım. Bayern. Bayern'i de ekledik. Yazdım. Galatasaray'ı yazdım. Başka hangi takım olsun? Bence bu kadar yeter mi? Şeyden de yazalım. PSG'yi de yazalım mı? PSG. PSG'yi de yazalım şuraya. PSG. Tottenham. İngiltere'den 3 tane seçelim. İngiltere'den. Ha, torpil mi yapıyorum? Tamam bak, Tottenham'ı yazıyorum bak. İyi aklıma getirdin ha. Yazmayacaktım valla. Heung-min Son demesen yazmayacaktım. Dur. Beşiktaşlıyım. Tottenham'ı yazdık. Gönderdik. Liverpool'u da yazalım. Bir de City'yi de yazdık mı tamamdır. Abi United'ı yazalım bitirelim mi? Dortmund yok ki. Dortmund yok. Yoksa Leverkusen falan da yazardım. Al Nassr. Tamam, El Nasır'ı da yazalım. Bitsin mi? Bitsin bence, yeter. Ben aynen ben. Şimdi size sorum şu. Birinci sorum. Epik olsun mu kadroda? Epik ya da şey mi? Hani aktif oyuncular mı?
Aktif dedi Batu. Serhat Epic dedi. Şu an berabere. Hadi seri yazın. Epic mi olsun, aktif oyuncular mı olsun? Çünkü ona göre belirleyeceğim. Kazanamazsam iki epic silerim de. Var, Showtime var. Yani demek istediğim hani mesela örnek veriyorum şu an Ronaldo aktif. Ama mesela Roberto Carlos aktif değil. Onu demek istiyorum. Epic dedik. Epic. Bence Epic de olsun. Hepsi olsun. Bu ilk çark olarak hepsi olsun. Çünkü iki Epic sileceğiz. Yani bari Epic de olsun yani. Hem Epic yok hem Epic silmek mantıklı değil. Dur şimdi. Abi çarkı başlatacağım. Kaleciden başlayalım bence. Stopere doğru gideriz, tamam mı? Başlattık abi. Bakalım ilk kim gelecek? İlk United geldi. Kaleci olarak United. Kabul ettim. İsteğini kabul ettim. United'dan Onana var. İyi yaktın bizi Onana. Liverpool. Sağ stoper Liverpool. Aslında Arnold var. Arnold'u alalım mı? Şey koyarız. Sağ beke koyarız. Ama olmaz abi ya. Mecbur. Liverpool'a gidelim. Liverpool'dan bir tane sağ stoper alacağız. Onu sonra alacağız, tamam mı? Sol stoper. Bende nasıl Van Dijk yok anasını? Bayern. Bayern Münih. Bayern. Tamam, çok güzel. Beckenbauer'i aldık. Mis gibi. Fenerbahçe. Fenerbahçe'de sağ bek kim var? Liverpool. Liverpool'a girelim. Van Dijk ne? Oyun kurucu. Tamam, çok güzel. Van Dijk aldık abi. Fenerbahçe'ye de gidelim. Reis. Sağ bek, sağ bek. Osayi Samuel, Mert Müldür. Bende Türkiye paketi vardı. Onun içinde Mert Müldür yok muydu? Osayi'yi alalım.
Paris Saint Germain sol bek. Şimdi defansif orta saha. Bir Chelsea gelmez mi ya? Makalele'yi alalım. Manchester City bende yok ki. Yoktur. Filtrede Avrupa, Manchester City. He, Rodri var ya, doğru ya, unuttum. Şuradan Manchester City bulabilsek. Hatta istemiyorum. <clears throat> Rodri var işte, temiz. Rodri'yi çek abi. Şimdi çevir abi. Bir tane göbek. Hatta Bayern'den göbek. Göbek olarak. Göbek. Kim mi? Ben şey alacağım ya. Bu Zé Roberto'yu hiç denemedim. Honis'i de alabilirdim ama ben Zé Roberto'yu deneyeceğim. Ama şey, hücum bölgesinde şey yapacağım. Bayern şey, Rummenigge gelirse hücum bölgesinde alırım. Şu an bir tane göbek daha alacağım. Bir tane ofansif orta saha, iki tane de forvet. Bir tane göbek daha. Yine mi Bayern Münih? Yok. Hones gel. Şimdi abi, ofansif orta saha Tottenham. Sizce kim? Siz olsanız kimi alırsınız? Sıfırla şu filtreyi. Siz olsanız kimi alırsınız? Tottenham. Tottenham. Şu kadrodan kimi alırsınız? Mesela siz bunu alır mısınız? Heung-min Son. Şimdi iki tane forvet. Manchester City forvet. Manchester Trabzonspor'dan forvet. Trabzonspor. Simon Banza var. Beyler hangisi? Antony alalım bence ya. Antony mi Banza mı? Banza dedi. Herkes Banza diyor. Yapacak bir şey yok. Alanda alıyoruz. Bir yanlış yok alın. Yedek. Liverpool'dan yedek. Tamam. City'den yedek. Zaten bitirdi bizi City. Hep City geldi. Galatasaray'dan yedek. Hocam bir tane de Beşiktaş'tan da ben ekliyorum. Liverpool. Bizim forvetimiz yok. Phil Foden. Ondan sonra şeyi de alalım. Galatasaray'dan bir de Fener'den Beşiktaş'tan. Bir Galatasaray'dan bir de Beşiktaş'tan. Immobile'yi alalım. Drogba var beyler. Şimdi beyler biz bir şey unuttuk. Ben size söylemeyi unuttum. Yani aslında unutturdunuz. Şimdi biz bütün liglerden aldık. Ben az önce fark ettim. Biz Portekiz Ligi'nden hiç almadık. Yani Portekiz Ligi'nden de bir tane oyuncu alalım. En azından hani adaletli olsun. Yanlış anlaşılma olmasın yani. Adaletli olsun diye aldık şimdi.
Haaland'ı al. Van Dijk al. Banza'yı aldık. Beyler biz sol beke kimi almıştık? Ben şuralarda bir yerde bir hakimi görmüştüm. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şurada mıydı? Neredesin abi? Gel şöyle. Tamam. Sol bek sol bek oynar kardeşim.
Niye hani ortaya gelecek? Sağa çekecek. Merkez orta saha gibi oynayacak. Lan sol bek sol bek oynar amına koyayım.
Şimdi hocam. Sırala şöyle. Genel derece. Filtre sıfırla. Şu yedekleri dolduralım. Bunları da fullleyelim. Maça başlayalım. Yenilirsem 2 epik dedik değil mi? Yenilirsem 2 epik. Hadi kazamız <laughs> mübarek olsun. Yani aslında kadro istediğimden yüksek geldi de bir forvet attı, sıkıntılı oldu ya. İyi, iyi, rakibin kadrosu o kadar da yüksek değil. Olur, akşam atarız. Direkt YouTube'u açıyorum. YouTube'dan canlı yayın yapıyorum. Hadi başladık. Costacurta. Ulan Milan gelse Milan'dan her mevkide oyuncum var ha. Oyuncularım yavaş. Onana. Banza. Hakimi ne yapıyor? Beckenbauer. Tamam.
Azerbaycan'a selamlar kardeşim. Haaland, Hugminson, Van Dijk, Osayi Samuel, bindir abi. Gene Van Dijk. Hones. Hones zaten bir sana güveniyorum. Aynen sana güveniyorum. Haaland. Oo, ne oluyor lan orada? Beckenbauer müthişsin. Müthişsin Beckenbauer. Beyler oynayın, bu maçı kaybetmememiz lazım. Hakimi. Roberto. Banza. Haaland. Vur abi. Ananı. Sen oradan oraya nasıl vurdun? Çok güzel. Ya Banza sen niye bırakıp gidiyorsun? Top önünde işte. Hones. Haaland hızlı ya normalde. Çok ağır kalıyor. Evet, Onana yanlışlıkla kurtarış yaptı. Ze Roberto iyi. Kaçırma Osayi Samuel, yetişirsin. Helalsin. Haaland indir abi. Haaland. Osayi Samuel. Maximin. Hugminson. Haaland nereye? Değişiklik abi. Banza çık. Immobile gir. Şöyle.
Hones koş. Immobile atamadı. Van Dijk, Van Dijk. Rodri. Immobile yetişirsin. Yetişirsin. Abi niye durduruyorsun ya? Serhat Kral boş ver. Yani kadronun yüksek olması da çok önemli değil. Beyler aslında savunmamız iyi ha. Bir tane atıp kaçabiliriz. Bir tane gol atsak tamamdır. Ana hesabım 3232 falan da herhalde. Ya bu arkadaş ne zaman başlayacak? Bir tane atıp kaçacağız. Adamın tek yaptığı şey taca çıkarmak ya. Drogba? Drogba? Rodri ne yapıyorsun? Beckenbauer müthiş, müthiş. Van Dijk. Hones. Hones geçersin. İkisini de geçersin.
Şu anda aktif moderatör yok. X moderatör yapacağım da. Şeyden sonra, maçtan sonra inşallah. Rafa Silva. Müthiş. Immobile. Rafa Silva Drogba'ya doğru. Ver abi Drogba'ya doğru. Sür abi Drogba. Sür. Sür. Hakimi güzel bir orta. Hakimi ne yaptın? Üzerime basmasını bekledim. Rafa Silva bas. Hakimi. Hakimi güzelmiş ha. Ama kanadını bıraktı. Hakimi Allah'tan seni övdüm. Yapmayın. Hep sen mi şanslı olacaksın? Çok güzel. Rafa Silva. Immobile'ye doğru. Osayi Samuel. Sür abi o topu. Drogba. Süpersin Hakimi. Hakimi yapma be. Golü yedik. Aslında ezan okunuyordu. Benim oyuncular o yüzden durdu, yoksa çıkarırlardı o topu. <clears throat> Evet. Dün dedim değişik bir oyun oynayalım. Fire fire vardı. Akşam yaparız yine ya. Evet. Kötü oldu. İki tane epik oyuncuyu siliyoruz. Ama şöyle bir sorun var. Ya maçı hak etmiştik aslında ya. Bizim oyuncular atamadı. Epik olarak. Rosicki'yi silelim. Rosicki'yi sildik.
Beyler David Villa. David Villa'yı siliyoruz. David Villa ile çok güzel bir tane golüm vardı. Bulamıyorum. Bulsam paylaşacağım. Uy, uy. Kim soktu beni bu epik silme şeyine? Hadi tamam, bir tane silelim, iki tane niye siliyoruz? Neyse arkadaşlar, bu videoyu YouTube'a atacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.